Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık bugün video atmak istedim ve bugün iki tane video atmak istiyorum. Çünkü kaç gün artık video atamıyorum. Ve bugün arkadaşlar böyle bir tane bir şey challenge yapacağız ama nasıl olacak o challenge? Olacak yani. Anca M416 yıl oynamak ama ben kolay şey var ya bizim Livik. Oraya gireceğiz ve oradan M416 hızlı çıktığına göre yani o tane büyük yer var ya oraya, orada bir tane yer var. Düşeceğiz oraya yani. Orada M416 çatılardan en çok oluyor. Bir tane de şey yapacağız. Bir tane adam öldürdükten sonra çayım var yanında. Çay içeceğiz. Bir tane çay içeceğiz. Ben şu anda 36 seviyeyim. Yani iyi yani. Yerlerden şuradan beta kolay Livik beta kolay ban pan. Yüklensin de arkadaşlar, isteğimizi atalım, nasıl istek yani ki şey olacak. Yani benim takıma gelsin diye o isteğe gidelim diyorum. Bazen bende yani bazen deyince her zaman yani bende oluyor yani. Benimle geliyorlar. Ben görüyorlar ki artık düşmüyorum yani. Kendileri düşmek istiyorlar ve bak bende neler şimdi? Hepsi bende. Hepsi bende bak. Sohbetle ses aç diyor. Tamam. Bir dakika.
Şeriba. Judy.
Bir dakika. Tamam. Şimdi gideriz. Gideyim böyle şey elmanı atalım da. Gerekiyor. Aha. Uçağa bindik ve hepsi ben de gelmek istiyorum. Bir tane 4 numara gelmiyor da 4 numara bir tane davet atalım. Hadi gel lan. Hadi. Hadi düşelim. Bismillah. Zaten oraya düşüyoruz biliyoruz. Siz benimle gelmişsiniz, ben oraya düşeceğim. Bir tane M4 bulmalıyım. Yani M4 bulana kadar başka bir silahla oynayacağız. Hadi.
Yani challenge'ı böyle bence diyorum challenge'ı böyle götürelim aradan bence ya. Yani bir adam öldürünce çay içmeyelim bence, öyle kötü olacak. Aha. Ben de bazen donuyor böyle de. Kalkın. Ancak yani bugün de böyle iki tane challenge'ımız var. Bir gördünüz yani ne dedik. İkincisi ise böyle arkadaşlar. Bugün sadece şey yapmalıyız. Aha. Bugün sadece neyla daha iyi. Şunu tamam. Ve bugün de anca deyince yani anca botların olduğu yerde oynuyoruz. Şu G-Boy ile Ayşe var ya, onlar oynamıştı öyle hatırlıyorsanız. Bir dakika, şunu bir tane sesi artırayım. Tamam. Hadi bir tane M4 var lan. Oha, UMP. 0.45 de var. Evet. Lan bir dakika. Tamam, çantamızı aldık. Adam mı oğlum? Yok. Ay şurada pencerenin içinde adam vardı da. Göremedim. Bir dakika, ben şey seviyorum. Şu rengi çok seviyorum da. Şundan giyeceğim. Ne var lan botun içinde? Oo, AK. Ama hiç gerekmiyor ama. M7 alacağım ben. M7 alacağım da. Şun Allah. Şu şeyi at. Kalsın, sonra başka bir şey deneriz. Ya da gitsin lan. Yer tutuyor boş arkadaş. Şunu da at. Lan smoke seviyorum ben. Smoke bayağı seviyorum. Lan bir tane M4 çıkmadı mı? Hadi. Evet, çok içelim. Hadi ya, tane M4 var abi. Ve bu oyunda ancak bot olduğuna göre ben bayağı bir çok arkayım yani. Çok arkanızım ya.
Yani botlar çıkıyor yani ne yapabilirim yani. Yani artık bu PUBG'de botlar bayağı bir güçlenmiş arkadaşlar. Aha M4. Vallahi billahi M4. Çıldıracağım M4. Oh be. Şunu tak, şunu da at, tamam. Bir dakika. Lan. Bir tane pencereden çıkamadık. Ama bir tane bir de şuraya bakalım da. O benzin. Benzin götürelim tamam. Hiçbir şey yok. M4 var da 10 556 mermileri gerekiyor bana. Yok. Çantaya. 3x. Ha? Geldi sandım ya. Ha 556. Tamam. Yok. Tamam gidelim. Neyse 90 tane var. Lan bir tane adam çok mu lan? Hiç yok mu lan adam? Aha. Oh, burada ne var? DP. DP de var. Hepsi de var. M4 yok oyunda sadece ama değil mi? Bir tane M4 yok değil mi? <laughs> Oyunda sadece. Her zaman olur ama. Bak. Ben buraya bir kere arkadaşımla girdim. Ve 4 tane insan üstümüze geldi. Yani bu yerde bot yani. Gittik sonra hepsini ben öldürdüm. Yine geldi ya 4 tane 3 tane. İkisini falan ben öldürdüm. Bir ikisini de o öldürdü. Sonra ise böyle olandan sonra benim 18 yaşım oldu. Yani demek istiyorum ki herkes gelmişti yani buraya. Bütün botlar gelmişti. Bir tane burada gelmiyor yani. Bu oyunda şimdi gelmiyor. Neden lan? Bir tane araba buldum da girerim ya. Şöyle drop var. Drop'a bakmak istiyorum çünkü yani burada adamlar az olduğundan yani daha doğrusu bot olduğundan rahat oynayabiliriz. Arkadaşlar arkaya yaslanın. Elinize kahve mi alıyorsunuz, çay mı alıyorsunuz, ne alıyorsunuz alın. İçin rahat rahat bakın. Bu oyunda birinci yere çıkacağız. Abi sen nereye gidiyorsun? Ben gideceğim o tarafa. Sen kimsin?
Hadi araban da olsa diyorum gel. Araban yok. İçine AVM ver ya da AMR. Falan filan ver artık bir şey. O. O. Ya ne diyorsun ya? Üf, ben sevmiyorum aslında. Ama neyse olsun. Ha. Ölsen bir abi. Bir dakika şunu takalım da ben sevmiyorum. Lan. Aa, ses niye çıkmamış lan bu? Kapa. Ha. Beni de götür. Hadi gidelim. Yok. Öylesine sıktım <laughs> arkadaşlar. Adam yok değil mi hiç? Birleşimiz var sadece. 35 kişi var ama hiç yani adam öldürememişiz. Buraya ne diyor düşüyorsun Allah cezanı. Hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Şans bakalım. Hadi gittim ben. Bir numara gelip seni kurtarır. Ben ikinci kurtarıyorum. Bak oyun bir şansta kalmış. İki numara gel. Beni kurtarmaya geldim de elim sıkıştı o yüzden. Ah, tamam. Lan iki numara birden gözden gitti. Lan. Gel gel gel. Gel bin gel. Biraz saçı koyacağım. Gel de lan gelsene. Heh. Heh şöyle be. Heh. Şimdi bir numara arabası var o yüzden hem onu kurtaramam ama şuna gitsek iyi olur. Yani var da ama nasıl da olur. Bir tane benim canım az olduğundan.
Hadi lan şaka şaka. Bak 4 kişiyi de buraya yığmak istiyorum. Gel gel gel. 4 numara gel. Birinci senim. Şimdi gidelim. Allah adam mı lan o? Bak cezana ya. Gel gel. Gel lan gel. Lan baksana şuna. Gelsen oğlum. Lan gelsene. Bak gel gel. Tamam. Heh şöyle bak lan abi. Bir dakika, bunun içinde ne var oğlum? Bunun içinde de MK varsa ben gerçekten de olurum. Bakmış değil mi? Bakmış, evet bakmış. Ne? Allah ceza ne? Ne? Oo! Otomatik gerekmiyor. Buna şey alalım. Ha, zaten taktık ona, tamam. Ne? Bindir bindir çıkın bindir mi? Kazandık değil mi? Süper. Arkadaşlar da adam hiç çıkmadı gerçekten. Kazanan size söyleyeyim 1 numara oldu galiba. Bir dakika. Benim en sevdiğim çift yani şey size söyleyeyim hangisi. En sevdiğim benim çift sniperlar. Biri AVM, ikincisi AMR. Şu ikisini bir dakika. Şu ikisini çok seviyorum. Ve yanıyoruz arkadaşlar. Niye ya?
4, bu bir numara değil mi? Gerçekten bir numara. 10 leş mi? 10, 14 leş mi? Ne? Adamın leşi 14. Nasıl seni? Adamın leşi 14'te bunda 10. Nasıl oluyor lan o? Oo. Arkadaşlar ikinci videomuzda yine böyle bir şey çıkmış. Ramazan topu bir tane yer var ya, göstereyim size bak. Açılsın da göstereyim. Rütbeliden Erangel var ya, şu baştaki koyduğum. Bak orada şey adı ne lan? O Ramazan topu diye bir şey çıkmış. Adamı böyle fırlatıyormuş. Hatta içine giriyorsun. Smoke, ne bileyim bomba falan her şey atabiliyorsun. Flash falan fırlatabiliyorsun ve güzel de uçabiliyorsun. Yani alandan koşmak istiyorsan ve alana dibine kadar gidebiliyorsun, yani içine kadar girebiliyorsun. Ve bugün rütbe sizden arenadan şu gitti değil mi? Açılmıştı aslında kütüphane ama kütüphane beni bayağı bir sinir etmişti arkadaşlar. Asla oynamayacağım ben onu. YouTube'da da video çekmeyeceğim onda hakkında. Hangi yerde aslında hoşum gitmiyordu ama <clears throat> yani ki adamlar bak taarruza giriyorum, adamların 10, 11 falan leveli falan olsa da 20, 21 falan o adamlar yani ki şeyden oynuyor. Bak şimdi yine öleceğiz. Sinirleneceğim. Oyundan sonra bayağı bir sinirleniyorum. Bak bizi yine seviyor falan az. Öyle olsa bile yani adamlar bilgisayardan oynuyor ve bizi hemen hemen öldürebiliyor. O yüzden yani ben de sinirleniyorum. Ve çıldırıyorum arkadaşlar. Bak şimdi bu onlar yine hala 1-0, 2-0, 2-1 oldu. Allah cezanı 2-1 oldu. Şimdi koymayacaklar bak ben de buraya. Lan ben niye elim öyle salak yerlerde diyor. Öldük zaten. Lan. Hayır lan hayır.
Adam insan, ben o adamı öldürmek istiyorum. Sen niye oraya bakıyorsun? Şu otomatik bağlamışım da ben aslında. Şu adam vardı ya, onu öldürmek istiyorum da adam. Adam beni öldürecek tabii. Lan! Gerçekten salak. Bak gerçekten. Lan ben hiç Uzi'ni getirmemişim. Ne yapıyorsun? Oha. Bizon geldi. Böyle bir şey var arkadaşlar ama <laughs> benden sonra bu bizona gelen silah var ya, onun adını tam bilmiyorum. Böyle bir şey yapacağız. Bilmediklerimizi tabii bilmeyeceğiz, demeyeceğiz. Öldürdükten sonra bize silah geliyor ya aracıl. Oradaki silahları şey adını çekeceğiz. Bak leşimi çalmam. Bak adam leşimi çalma. Tamam bizondayız. 4 numara sıkmış. Da nereye gitti oğlum o? Lan. Ha. Öldürüyorsun ben de. Tamam. Sen adam onu yaşamak istedin. Bak sen onu yaşamak istedin. Sen biliyor musun yaşamak istedin? Sen şunu yaşamak istedin, tamam mı? Şunun yeni adını bilmiyorum ama Allah senin. Oha! Çok sağlam bir de. Öleceğiz vallahi öleceğiz. Öldük öldük öldük. Evet öldük. Hala açılışımız var. Bu salaklar hala bizi öldürüyor. Ölmüş. Oyunda MVP bir 4 numara falan 1 numara olur galiba. İkisinden biri ama. Şuna bakıyor musunuz? Bakayım gidin. Bakıyor bak bak bak. Ha, şu salağa bak. Hala şuna bak hala. Şurada öldü Allah cezanı. Ama Allah senin. Yes be. Arkasını öldürmek ne güzel bir şeymiş. Ama yani söylediğim ama inanmayın siz. Kötü. Yani oyunda arkadaşlar. Da adam buraya girdi değil mi? Allah Allah. Adamı vurmak istiyorum. Adam oraya buraya gidiyor. Lan erkeksen gelsene yanıma.
Düzgüncesine oynasana oğlum. Şimdi benden intikam almak için arkadaşı gelecek ve arkadaş da burada ama ooo, elinde M24 varmış, öldürecek de az kalsın. Bizi de. Oy. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın oğlum? Sen hayatına hayatı. Lan sen hayatının hatasını yaptın ki. Lan bir dakika. Aa arkadaşlar. Bu adam hayatının hatasını yaptı. Sen niye benim leşimi çalıyorsun? Şu salağı ben öldürebilmiyor muyum? Evde var değil mi? Öldü, o öldü. Beni öldür. Allah cezanı. Adam canı bir. Ha, bu öldürecek şimdi ben ama. Kalk çık buradan. Lan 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 lan. Aa! Adamın canı sıfır ama ölmüyor. Cık. Bu ne ya? Öf. Ay git kafamdan artık. Git lan git. Ha, gel. Ne? Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun?